Genç Parti.
Genç Parti.
Tabii ki gençlik lazım.
Genç Parti seçime girecek mi?
Tabii tabii tabii.
CHP'ye veririm.
Neden chp efendim?
Çünkü chp Atatürkçü.
Olabilir.
Ha, Atatürkçü bir millet. Kapatayım tamam. Ondan sonra biz her zaman Atatürkçüyüz.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne de verebiliriz tabii ki.
Ona yazacağız. Merhaba değerli İstanbul Times TV izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Hatay'da yapıyoruz. Hataylı seçmenlerimize sizce ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu diye soracağız. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuza like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Efendim bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Vallahi kimseye ben vermeyeceğim.
Kararsız mı diyelim?
Kararsızım.
Kararsız.
O kendi şeyime bakar.
Söylemek istemiyoruz. O bir cevap bizim için.
Tabii tabii. O ayrı saklı bir şeydir.
Tabii ki o cevap bizim için zaten.
Aa, ben parti şey yapmıyorum ya.
Tamam, söylemek istemiyorum.
Kullanmam.
Ben de söylemek istemiyorum.
Efendim bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye vermek istersiniz?
CHP'ye veririm.
Neden chp efendim?
Çünkü chp Atatürkçü. Ha, Atatürkçü bir millet. Kapatayım tamam. Ondan sonra biz her zaman Atatürkçüyüz. Her zaman biz ayakta durmaya çalışıyoruz. Biz bu hükümetten memnun değiliz.
AK Parti.
Niye AK Parti?
AK Parti iyi.
Ben AK Parti diyorum.
Neden AK Parti?
Çünkü ülkeyi güzel yönetiliyor.
Çalışıyor diye.
Ülkeyi çok güzel çalışıyor. Hak ettiği yerlere getirdiğine inanıyorum.
Tamam.
AK Parti bu ülkenin geleceği diyorum ben.
Tamam.
Meral Akşener veririm.
İyi Parti. Neden İyi Parti?
Neden iyi de işte belli abi ortada piyasada. Piyasa görünüyor tabii. Ya kötü değil. Halk, vatandaşın içi iç içe, vatandaşın halini vatanı soruyor, geziyor, soruyor.
Doğru.
Ötekiler yerden çıkamıyor. Milletvekiller bile hapse şeyini al, çalışlar tutmuşlar.
Ben tabii ki CHP'ye veririm.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Çünkü Atatürk'ün partisi olduğu için ve 20 senedir çektiğimiz çile bitsin artık yani.
Yani chp verirdim.
Neden chp efendim?
Yani çünkü yenilik olarak daha çok CHP'ye Aynen.
diye.
Genç Parti.
Genç Parti.
Tabii ki gençlik lazım.
Genç Parti seçime girecek mi?
Tabii tabii tabii.
Tamam. Neden Genç Parti efendim?
Her şeyi gerçek konuştuğu için. Yalan dalavaraya doyuk hocam. Hep de yalan dalavara. Yani tık nefes olduk. Tık nefes olduk yani bundan.
AK Parti'ye veririm.
Neden AK Parti efendim?
Memnunum efendim.
Hizmetlerine?
Evet.
Tamam.
chp.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Yıllardan beri ben şeydeyim.
chp veriyor.
Evet.
Hiç kimseye vermem.
Neden kızgınsınız?
Hiçbirini layık görmüyorum da.
Oyunuza layık değiller mi?
Bu ülke sahtekarlara teslim oluyor.
Peki nasıl bir parti olsa siz oy verirsiniz? Nasıl bir parti?
Hiç şu anda hiç kimseye güvenim yok. Kimseye de vermem.
Siz nasıl bir şey istersiniz?
Bu memlekete sahip çıkacak. Dürüst insanlar.
Onlara verirsiniz.
Tabii.
Erken seçim olsa AK Parti'ye veririm.
Evet. Neden AK?
Çünkü CHP'ye verdik gördüğünüz gibi.
Ne zaman?
Yani seçim oldu. Aynen.
Tamam.
CHP verdik, görüyorsunuz Narlıca'nın halini.
Ne oldu?
Narlıca'nın halini görüyorsunuz.
Biz görmüyoruz. Biz İstanbul'da hiç bilmiyoruz.
Yani şu an hizmet hiç yok.
Hizmet hiç yok.
Mesela yollarına gidiyorsunuz. Antakya'nın yollarına bakın mesela, duran oralara falan. Temizliği bırakın, araba seke seke gidiyor yani.
Daha bilmiyorum. Yani bilmiyorum.
Kararsız mı diyelim şu an?
Şu an kararsızım yani.
Kararsız.
İYİ Parti'ye veririm.
Neden İYİ Parti?
Onların daha hizmet edeceğine inanıyoruz.
Ben kullanmayı düşünmüyorum.
Neden? Kızgın mısınız?
Evet.
Tamam. Kararsız yazacağız.
Hiçbirine.
Neden?
Hiçbir beş kuruş etmez.
Kızgın mısınız? Kırgın mısınız?
Evet, hepsine kırgınım, kızgınım.
Peki nasıl bir parti olsa oy verirsiniz?
Halkını düşünecek, vatandaşını düşünecek.
Hepsi biz düşünüyoruz diyor.
Düşünmüyorlar. Hiçbiri düşünmüyorlar. Evet, yalan söylüyor. Hepsi birbirinden yalan söylüyor.
Bunda kararsızım ben de, yani şu an hiçbir partiye aynen vermeyi düşünmüyorum.
Siz de mi kızgınsınız?
Aynen, çok kızgınım ben.
Neden mesela nasıl bir parti olsa oy verirsiniz?
Yani en azından devletine hayırlı olan bir insan. Yani tamam, Tayyip Erdoğan devletine hayırlı ama alt tabakasını değiştirmesi gerekiyor.
Alt kadrosunu.
Aynen.
Abi ölümüne Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Abi çünkü AK Parti ülkeyi uçurdu uçurdu.
Nereye uçurdu?
Yani ekonomi olarak çok iyi yerdeyiz.
Kaç paran var?
Vallahi param şu anda yok da yani gerçekten de iyi refah düzeydeyiz.
Nasıl paran yok iyi refah düzeydeyiz? Cebinde para olması lazım.
Abi tamam da yani Allah eksik etmesin başımıza yaptığı uçaklar.
Param da yok ama Allah eksik etmesin diyorsun.
Evet.
Ben AK Particiyim abi.
Erdoğan'a mı vereceksin?
Erdoğancıyım ben.
Neden abi?
Çünkü her şeye faydası var Erdoğan'ın.
AK Parti hariç hepsine verebilirim.
Neden AK Parti hariç dediniz?
Ülkeyi görüyorsunuz, ekonomik kriz var, işsizlik.
Uçurduk diyorlar.
Uçuyoruz zaten.
Nereye uçuyoruz?
Ya boşluğa uçuyoruz.
Boşluğa uçuyoruz. İyi değil yani.
evet, Uçuruma gidiyoruz yani.
Hatay'da yaşam zor mu kolay mı, nasıl gidiyor?
Çok zor. Suriyeliler, Talibanlar, Afganlar, ne olacak bu ülkenin hali?
Çok var.
Çok var.
Peki efendim, AK Parti'ye hariç dediniz. Biz ankette partilere sayaç yapıyoruz. Hangi partiye yazalım? Size.
Vallahi CHP gitsin.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
Gerekçeniz ne? Neye CHP?
Yani adamlar dürüst en azından, şeffaf.
Şeffaf.
Ya, Sedat Peker'in açıklamalarını görüyoruz.
Tamam.
Şimdiye kadar yapılanlar hep gizli saklı sümen altı yaptılar ama şimdi o gerçekler ortaya çıktı.
Ona parti CHP verme.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi efendim?
Öyle çünkü içimizde böyle geçiyor.
İçimizden böyle geçiyor. Merhabalar. Biz İstanbul'dan geldik. Biraz önce buraya indik. Evet. 13 senedir sokak röportajı yapıyoruz. YouTube kanalıyız. 200 bin abonemiz, 100 milyon izleyicimiz var. Bugün de Hatay'dayız. Bir erken gene seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz diye soruyoruz.
AK Parti'ye vereceğim.
Neden AK Parti efendim?
Seviyoruz çünkü her şeyi iyi. Ondan iyisi yok şu anda.
Tamam.
Valla ben genelde CHP'liyim.
Tamam. Cumhuriyet Halk Partisi. Ne için Cumhuriyet Halk Partisi efendim?
Ezelden beri Atatürk Partisi olduğundan dolayı.
Beri.
CHP'ye.
Neden CHP?
İşte böyle.
İşte böyle.
Tamam mı?
Sosyal demokratlardan bir tanesine verirdim.
CHP diyebilir miyiz?
Cumhuriyet Halk Partisi'ne de verebiliriz tabii ki.
Diyebiliriz. Ona yazacağız.
AK Parti'ye veririm.
Neden AK Parti?
AK Parti genellikle bizim için şimdiye kadar iyidir.
Hataylı mısınız?
Ben Hataylı değilim, ben Urfalıyım.
Burada çalışıyor musunuz yoksa geldiniz?
Yok, ben elektrikçiyim normalde. İstanbul Esenler'de oturuyorum.
Buraya gezmeye mi geldiniz?
Buraya bayrama geldim. Ben burada değil, buralı değilim yani.
Direkt AK Parti'ye veririm.
Neden AK Parti?
Daha iyi hizmet ettiği için. Yani kesinlikle ben de her zaman da söylediğim bir şey var. Kimsenin kara kaşına kara gözüne bakıp da değil de.
Hizmete veriyorsunuz.
Tabii ki hizmet yani.
Hataylı mısınız? Burada mı yaşıyorsunuz?
Ben Hataylıyım. İstanbul'da yaşıyorum ben de. Aynı zamanda. Tatile geldim. Bir iki hafta falan kalıyorum. Hemen hemen her sene geliyorum buraya. İstanbul'da son bir senedir iki senedir iş fazla olmuyor. Yine güzel. Yine illa hizmet oluyor. Kimsenin hakkını yememek lazım ama Hatay'da ben doğma büyüme gidip gelen biriyim. Maalesef Hatay'da hizmet çok az hocam ya. Çok az.
Yani mevcut partiye vermeyeceğimiz kesin.
Neden kesin?
Yani olan durumlardan dolayı rahatsızız. Yani şu an ormanlarımız yanıyor, bir müdahalede bulunmuyor. Bundan dolayı şu an çok rahatsız. Keşke daha...
Peki efendim, AK Parti'ye olmadığını anladık. Biz seçimli anket, sayaçlı anket yapıyoruz. Hangi partiye yazalım sizin oyunuzu?
Yani...
İYİ Parti, CHP, Refah Partisi.
Şu an CHP olabilir, evet.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
Hiç kimseye vermem.
Neden?
Hiç kimseye vermem, hiç kimseye.
Kızgın mı? Daha var sonra.
Yok.
Direktmen AK Parti.
Direktmen AK Parti. Neden? Daha var.
Daha iyisi var.
Ne, hangisi bilmiyorum ki.
AK Parti, CHP, MHP, İYİ Parti, Saadet, Refah, bir sürü parti var.
<laughs> Evet.
Kararsız da diyebilirsiniz. Kararsız mı?
Kararsız.
CHP verirdim abi.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Çünkü yaptığı şeyleri yüzünden.
Tamam.
Hiç kimseye vermem oyumu.
Neden?
Neden? <laughs> Evet, çok güzel.
İyi değiller mi? Niye?
Herkes iyi de ama herkes çıkar seviyesinde. Çıkar.
O zaman kararsız yazıyoruz sizi.
Evet, kararsız.
Allah bilir gülüm, Allah bilir.
Öbürü var. Seçim kararsız da bir cevap. Kararsız da cevap var. Kararsızım, kararsız. Erken seçim olsun. İstanbul'dan Hatay'a bugün geldik. Bir erken teşekkür ederim, hoş bulduk. Bir erken genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Cumhuriyet Halk Partisi.
Neden CHP?
Neden CHP? Çünkü Cumhuriyetçi ismi Cumhuriyet Atatürk'ün kurduğu parti.
İsmi üstünde.
Tabii.
Vallahi Halk Parti'ye veririm.
AK Parti'ye vermesin.
MHP mi?
AK Parti'ye vermiyorsun.
Tövbe, tövbe, aklımda bu taraf. Tövbe ya.
Niye tövbe ettin?
Daha mı etmeyecek?
Ülkeyi uçurduk diyorlar. O ülkeyi uçurduk.
Yok.
Üniversite var, baraj var, köprü var.
Eşeğin şeyi var.
Öyle mi?
Açlıktan ölüyor millet.
Öyle.
Ya.
Kime vereceğim peki? Onu anladık. Kime?
Vallahi ben şimdi Halk Parti'yi bırak da gavura vereceğim, kendilere vermeyeceğim.
Tamam, hangisine yazalım biz?
Halk Parti.
CHP.
Evet.
Neden CHP?
Vallahi şimdi iyi gidiyor. Mesela İstanbul'u aldı, Adana'yı aldı, Ankara'yı aldı. İyi gidiyor adamlar, çalışıyor. Yani devlet çalışmıyor bunların yaptığını.
Doğru.
Bunu görmek lazım.
Tayyip Erdoğan oldu.
Neden AK Parti?
Neden? Geleceğimiz için.
Hataylı mısınız?
Hataylıyım.
Tamam.
Yeni kurulan partilerden.
Evet. Hangisi?
Muhtemelen
Refah Partisi var, Gelecek var, Deva var.
Memleket Partisi.
Memleket Partisi onu söyleyecektim.
Evet.
Muharrem İnce neden efendim?
Bilmiyorum, dürüst görüyorum. Dürüst görüyorsun. Dobra dobra bir insan. Ondan dolayı olabilir.
Bir erken genel seçim.
Evet efendim.
CHP'ye biz vereceğiz.
Neden CHP efendim?
CHP çünkü iktidar şu anda çok her tarafı bozdu. Ekonomisini beğenmiyoruz. Ondan sonra işsizlik çok. Ondan sonra göçmenlere kendi halkından daha fazla öncelik tanıyor.
Ondan dolayı CHP.
Ve bu nedenle bizim gençlerimiz herkes evlerde yatıyor.
İş yok, doğru. %30'a
Herkes, bütün komşulara geçiyorum, akrabalara geçiyorum. Hepsi üniversiteli, hepsi yatıyor evlerde.
Peki.
Çok canımız acıyor. Şu anda en güçlü, iktidardan sonra en güçlü CHP'yi gördüğüm için ona vermeye niyetim var.
Herkes Çok teşekkür ederim durduğunuz için. Biraz buraya açayım. Efendim bu pazar günü bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partinin yana kullanmak istersiniz?
Bak, çok tehlikeli ve çok doğru bir söz. Daşşaklı birine oy veririz.
Ne demek o?
Sözün arkasında duran ve korkmayan.
Şu an var mı? Kim var? Kime diyelim?
Şimdi var ama şimdi benim için bana tehlikeli.
Tehlikeli. Peki ipucu alayım. Hükümet mi, hükümet dışı mı?
Şimdi
Şimdi ankete biz yazıyoruz. Ya kararsız yazıyoruz ya.
şimdi hükümeti yönetenler devletim diyor. Bu yanlış. Devlet benim birime askerlik yaptım.
Tabii.
Devlet Cumhuriyet Savcısı, devlet Atatürk.
Doğru.
Ama biz bakıyoruz ki burada her 2 milyon cebinde olan adam oluyor. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Bir de şimdi bu KDV çıkarttı. Kim çıkarttı KDV'yi?
Turgut Özal çıkardı çok önceden.
Tamam. Turgut Özal çıkarttı bakın. Faiz zina.
Evet.
KDV zina diyor.
Evet.
Şimdi bu zina diyor Türkiye'de yemeyen var mı?
Evet.
Herkes yedi.
Ama biz seçimde sorduk, sen bayağı geniş konuştun. Oyu kime yazalım?
Geniş konuştum. Şu andaki devlet yönetenler bu KDV çıkarsın.
Tamam.
He, bir de İslam'ım diyor bazıları.
Evet.
Sen İslam'ım diyorsan Kadir Günü niye milli bayram yapmıyorsun? Sen Kadir Günü, Kadir Günü.
Kadir Gecesi'ni.
Burada Seyyidina Muhammed var, Allah var, Allah var burada.
Tamam.
Burada olmayan bir Ali'yi.
Abi oyu kime yazalım? Oyu söyle.
Vallahi şimdi en doğru yola giden Tayyip Erdoğan.
Ona mı vereceğim?
Ben kime vereceğim bu gizli.
Tamam, onu söylemek istemiyorsun.
He.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi, hemen tıkla.